Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de besinler ve dengeli. Evladım dengeli besleniyor musun Tonguç?
Hocam ben günde en az 6 yumurta yiyorum. Bunların ikisi bıldırcın yumurtası, iki tanesi deve kuşu yumurtası, iki tanesi normal tavuk yumurtası.
Saçmalama. <laughs> Evladım deve kuşu yumurtası nerede buluyorsun? Saçmalamayı kes. Böyle
Hocam bizim market satıyor. Elit market hocam. Siz de alabilirsiniz.
<laughs> elit market tamam. Karbonhidratlar, yağlar, proteinler ve benzeri bunların hepsinin bir kere bize bir faydası var değil mi? Bu dengeli beslenmemiz için gerekli olan her şeyi düzgün almamız gerekiyor. Mesela karbonhidratlar. Asıl enerji kaynağımız bizim aslında karbonhidratlar biliyor musun? Proteinler veya işte et, süt, yumurta değil. Aslında karbonhidratlar enerji kaynaklarımızdan ilki. Ve kısa sürede enerjiye dönüşebiliyor. Mesela bunlardan ekmek, mısır, ondan sonra makarna, ondan sonra işte bu ne ya? <laughs> Bu ne?
Et hocam et.
Ha patates. Bunların hepsi kısa sürede enerjiye dönüşebiliyor.
Patates.
Karbonhidratlar önemli bir ha, pilav da pirinç de aynı şekilde öyle.
Ha közlenmiş ya, o yüzden üstü yanmış hocam galiba.
Proteinlere baktığımız zamansa yapıcı ve onarıcılar proteinler. Ne demek yapıcı ve onarıcı biliyor musun Tonguç?
Bilmiyorum hocam.
Evladım kas yapmak istiyor musun? Kasların olsun büyüme.
İstiyorum hocam. Arnold Schwarzenegger gibi olmak istiyorum.
Ha, bu proteinler sayesinde olur. Veya bir tarafın kesildiği zaman Allah korusun düzelmesi için, onarılması için senin proteinlere ihtiyacın var. Mesela kemiği kırılan insanlara ne içilir biliyor musun? Bol bol et yederler ki o proteinlerin tamamlansın, onarılsın kemiğin derler. Peki bak et, süt, yumurta, ondan sonra peynir, balık bunların hepsinde protein var ve büyüme ve gelişmemizi sağlıyor. Mikroplara karşı direncimizi de sağlıyor diyebiliriz Tonguç. Aynı zamanda yağlara baktığımız zamansa yağlar bir çeşit enerji vericidir. Aynı zamanda yağlar nasıl söyleyelim ekstra enerji verir bize. Yağlar ekstra bir enerji verir. Daha doğrusu yağlar bizim için depodur. Ya sen yağları göbeğinde ne yapıyorsun? Depoluyorsun.
Evet hocam.
Allah korusun aç kalırsam oradan kullanırım diye değil mi?
Bir yıl yetecek kadar yağ depoluyorum hocam göbeğimde.
Harikasın. Zeytinyağı, ondan sonra ayçiçek yağı, mısır yağı, Hindistan cevizi yağı bile var. Fındık yağı da çıktı sonra.
Makine yağı yenir mi hocam? Gres yağı.
Hayır saçmalama Allah korusun.
Ha.
Tereyağı veya falan filan. Bu veya <laughs> vitaminlere baktığımız zamansa vitaminler nedir biliyor musun Tonguç?
Veya ne hocam? <laughs>
Düzenleyicidirler Tonguç. Vitaminler enerji vermezler. Herkes bunu yanlış bilir. İlk başta vitaminlerden başlayalım. A vitamini diyelim. Yumurtada, sütte ne biçim yumurtaysa bu ne? <laughs> Mantarda, işte domateste ve benzeri hepsinde A vitamini. Özellikle havuçta A vitamini var.
Hocam havuç yersek gözlerimiz daha mı iyi görür?
Düzgün A vitamini almazsak hastalıklar, gece körlüğü ve benzeri çıkabilir ortaya.
Allah korusun.
Unutma.
Peki B vitamini deyince et, süt, yumurta da var ve baklagillerde, ekmekte falan filan da var. Brokolide falan filan da var. Ve bu B vitamini metabolizmamızı düzenliyor ve kan yapıyor bize. Dolayısıyla çok gerekli vitamin, bunu almazsak da problemler doğabilir. Bir sürü hastalık da bundan dolayı doğuyor. Unutma, almadığımız için. C vitamini ise bak bunu her gün düzenli almak zorundayız Tonguç. C vitamini de her gün düzenli almak zorundayız. Portakal, turunçgiller, limon ve benzeri yeşil sebze ve meyvelerde bulunuyor C vitamini. Bunu da düzenli olarak almak zorundayız. Peki eğer hastalıklara karşı direncimiz azalır C vitamini almazsak. D vitamini de süt, yumurta, balık bunlarda bulunur ve kemiklerimizin gelişimi için, kemiklerimizin kalsiyumla depolanabilmesi için, sağlam kemiklere sahip olmak için D vitamini şart olmuş, biliyor musun evladım? Ve aynı zamanda güneş de şart D vitamini için.
Tamam hocam.
Unutma, enteresan bir bilgi. E vitaminine baktığımız zamansa E vitamini ise antioksidan bir vitamin. Hatta böyle cildin güzelleşmesini sağlıyor, yaşlanmamamızı sağlıyor. Sütün içinde var, yumurtanın içinde var, buğdayın içinde var, etin içinde var.
Hocam annem evde salatalık sürüyor hocam gözlerine. Bu cildi güzelleştirir mi hocam?
Evet, salatalığın içinde de E vitamini var. Süper zekisin.
Salatalık olmadığı zaman da yavrum ellerini gözüme koyar mısın diyor. Benim ellerimle gözümü kapatmamı istiyor hocam.
Orada sana bir laf çakmaya çalışmış. Yani o yüzden üzgünüm.
Ha pardon. Bana hıyar mı demek istemiş?
Evet canım. K vitamini dediğimiz şey ise mikroskobik canlılar tarafından üretiliyor bağırsaklarımızda. Böyle bir özelliği de var. Bakteriler bak bağırsaklarımızda K vitamini bizi üretiyorlar. Bu ne işe yarıyor? Kanın pıhtılaşmasını ve düzgün çalışmasını sağlıyor. Ve yeşil sebze ve meyvelerde, özellikle yeşil sebze ve meyvelerde K vitamini çok fazla var. Su nedir peki Tonguç?
Su hocam ayrandır. Meyve suyu.
Su ayran da ne demek? Su düzenleyicidir.
<laughs>
Vücudumuzun neredeyse %70'ine yakını sudur evladım.
Bunun yüzde kaçı çiş hocam? Yüzde kaçı idrar, yüzde kaçı sidik?
Allah korusun, ne iğrenç bir adamsın evladım. Senin %90'ın olabilir de bilmiyorum.
<laughs>
Vücudumuz %70. O dolayısıyla su çok gerekli. Su olmazsa bir insan kaç gün en fazla susuz kalabilir Tonguç, biliyor musun?
En fazla 364 gün hocam.
Hayır, 3 gün sonra mortanzi olur insan. Ya maksimum 4 olabilir.
Mortanzi'yi nasıl bilirdiniz?
3-4 olabilir.
Ama hocam çöllerde bazı insanlar şeyde kalıyorlar.
Ama bir insan
Madenlerin altında kalıyorlar hocam. Depremciler falan 30 gün sonra çıkıyor, kurtuluyor.
işte onu bilmiyorum evladım, Allah korusun da 20 gün yemeksiz kalan da var ama 3-4 gün sudan sonra mortan.
Gerçi onlar idrarını içiyormuş hocam. Ortalama insan standart.
Minerallere bakalım. Minerallerde düzenleyiciler ve yemeklerimizle beraber meyve sebzelerin içinde özellikle, hatta suyun içinde bile. Su şişesinin içine bak, üstünde yazar. İçindeki mineraller böyle yazar böyle pıt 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 pıt, sodyum, potasyum falan filan. Onları da görebilirsin. Bir sürü mineral var suda da. Ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder. Dengeli beslenmeni tavsiye ediyorum evladım senin.
Teşekkür ederim hocam.
Tonguçakademi.com'da videolarımız daha düzenli bir şekilde devam ediyor. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz.